Yepyeni videoyla hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elimdeki laptopun hard diski nasıl değişecek, bir laptopun hard diski nasıl değişir arkadaşlar, onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ofisimde başladım çalışmaya. Artık burayı aktif olarak kullanıyorum arkadaşlar. Anakartlardır, RAM'lerdir, her şeyim burada bulunuyor arkadaşlar. Ve hemen lafı uzatmadan arkadaşlar videoya geçiyorum. Arkadaşlar ilk önce <clears throat> bir önceki videomda da bahsettiğim gibi RAM slot, slot yerini açmıştık. RAM kapağını RAM değiştirmiştik arkadaşlar. RAM nasıl değiştirilir laptopta onu göstermiştik arkadaşlar. Şimdiki videomuz ise arkadaşlar hard disk nasıl değiştirilir? Evet arkadaşlar, yani herkes diyor ki biz bunu biliyoruz falan filan. Aranızda gerçekten de bilmeyenler var. Acemi olanlar var. <clears throat> Yeni başlayanlar var arkadaşlar. O yüzden bu videoları çekiyorum. Yoksa farklı videolar, oyun videoları da çekebilirdim. Arkadaşlar bu arada herhangi bir şey istiyorsanız çekmemi, <clears throat> herhangi bir video türü istiyorsanız, mesela bir konuyla ilgili, örneğin G T A beş videosu çek Metehan. Örneğin Metehan laptop videosu çek, masaüstü videosu çek, toplama videosu çek. Arkadaşlar bunları söylüyorsanız bana yorumlardan veya Instagram'dan, Facebook'tan fark etmez ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizin istek, yoğun isteklerinizin üzerine o videoları çekeceğim. Lafı uzatmadan videoya geçiyorum. Arkadaşlar ilk önce bir vidamız var. Vidayı gevşetmiştim ben önceden. Şöyle bıçakla açıyorum bilerek. Gevşettiğimden dolayı. Elime çünkü gelmiyor. Şöyle hemen açayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vida çıktı arkadaşlar. Şöyle indireyim. Bıçağı da indireyim. Şu tornavidayı şöyle indireyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi vidayı çıkardım. Şurada bir vidamız bulunuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada yukarı doğru ittirme var. RAM de aşağı doğruydu. Şöyle yavaşça yukarı doğru ittiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapak çıktı. Şöyle kapağımız. Altında metal falan var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hard diskimiz şu an burada bulunuyor. Yeni nesil bilgisayarlarda, bazı bilgisayarlarda arkadaşlar böyle değil, full kapak çıkarmak zorunda kalıyor. Çıkartabilirsiniz. Sonra şöyle dört tane veya üç tane fark etmiyor. iki böyle, iki böyle veya bir, bir vida koyulmuş bile var arkadaşlar. Ona göre arkadaşlar hard diskinizi çıkarma işlemini göstereceğim. Şimdi yavaşça hard diskin vidalarını açıyorum arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar bayağı sıkışmış.
Şöyle hızlıca vidalarını açayım arkadaşlar. İnşallah beni zorlamazlar. Bir vidamız gördüğünüz gibi çıktı. Şöyle bütün vidaları çıkarayım arkadaşlar. <clears throat> Çok az bir diş kaldı arkadaşlar. <clears throat> Bunu da şöyle bıçakla çıkarayım. İkinci vidamız da çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen üçüncü vidamıza geçelim. Arkadaşlar genelde çok sıkıyoruz. Ama bir kere tuttuktan sonra fazladan bastırmanın bir alemi yok. Şöyle hemen diğer vidaları da çıkarayım arkadaşlar. Tornavidamı kaybettim. Bunlara uyumlu olan bir büyük tornavida vardı arkadaşlar. Daha videoya başladım, aramadım. Her şeyi hazır zannediyordum başta. Şöyle şunu da bıçakla çıkarayım. Şöyle indirdim üçüncü vidamızı da arkadaşlar. Son bir vida kaldı arkadaşlar. O vidayı da hemen çıkarıyorum. Hatta bu da bıçakla açıldı. Şöyle hızlıca onu da çıkarayım arkadaşlar. Videoya devam edeyim. Arkadaşlar kısa ve öz videolar olduğu için bu laptop ve masaüstü türü olacak arkadaşlar. Bundan sonra masaüstü RAM hard disk değişimlerini falan anlatacağım. Şöyle hızlıca son vidayı da çıkarayım. Çok az bir şey kaldı.
Vidamız çıktı arkadaşlar. Dördüncü vidamı da indiriyorum. Ve hemen sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört tane, bir burada, iki burada, üç burada, dört burada, dört tane vidamız bulunuyordu. Onların hepsini çıkardım. Üst panelde çıkardık. Şöyle arkadaşlar şurada bir tutma yeri var. Şöyle tutuyorsunuz, yavaşça çekiyorsunuz. Arkaya doğru ittiriyorsunuz arkadaşlar. Biraz bu yukarı, sonra arkaya doğru ittiriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıktı. Git. Arkadaşlar çıktı bu şekil. Şunu şu şekil üstten çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Bu eski nesil olduğu için. Hard diskimiz böyle. Arkadaşlar diğerleri sadece normal düz çizgili olur. Bu arkadaşlar çizgili olmadığı için direkt bu eski pin türü arkadaşlar. Pinli yani. Şöyle arkadaşlar tekrardan takıyorum arkadaşlar. Şöyle üstüne getiriyorsunuz. Şöyle yavaşça üstüne alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yuvasına oturacak şekilde aşağı doğru ittiriyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hard diskimiz oturdu. Şimdi vidalarını takmaya geçiyorum. Şöyle hemen hızlıca vidalarına geçeyim. Yuvalarını, vidalarını indireyim arkadaşlar. Şöyle dört tane vidamızı hemen takalım. Bir makasla deneyeyim ya. Tornavida bizi bitirdi arkadaşlar ya. Arkadaşlar onda otuz parça tornavida seti vardı aldığım. Bir kaybettim. Köye mi götürdüm, ne yaptım bilmiyorum. Daha da aramadım. Şöyle hızlıca takayım. Şöyle biraz da şu tornavidayla yapayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir vidamızı taktık, hemen diğer vidalara geçiyorum. Bu diğerleri gibi oturmamıştı arkadaşlar. Galiba bu da oturmadı. O yüzden beni uğraştırdı. Biraz uzun sürdü arkadaşlar. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Dedim montajda arkadaşlar bunları keseyim. Arkadaşlar gerek yok. Çünkü herkesin görmesi için böyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle iyice sıkayım arkadaşlar. Çok bastırmayacak şekilde. To- ha, arkadaşlar ufak biraz bıraktım. Şöyle direkt yerinde sıkayım. Şöyle sıkayım. Ezan okunuyor arkadaşlar. Masa da biraz oynuyor. Oynamıyor da ses çıkarıyor. Cır, cır ses çıkarıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet vidalarımızı taktık. Buna da gerek kalmadı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane vidamız bulunuyordu. Bunları taktık. Ve hard diskimizi takmış bulunduk arkadaşlar. Şöyle hemen alıyoruz panelimizi arkadaşlar. Şöyle üstüne getiriyoruz. Aşağı doğru iteliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapandı. Şimdi vidasını takacağım. Lafı hemen uzatmadan vidasını takıyorum arkadaşlar. Yuvasına geçti. Şöyle hızlıca diğer tornavidayla takayım. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Herhangi bir sıkıntınız olduğunda bana yazabilirsiniz. Yorumlardan veya sosyal medyadan fark etmiyor arkadaşlar. Her türlü dönüş yapıyorum. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi vidamızı da taktık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Vidamızı da taktık arkadaşlar. Hard diskimiz istediğimiz şekil yerine oturdu. Arkadaşlar dediğim gibi diğer laptoplarda panelin komple değişimi söz konusu. Yani çıkarımı söz konusu. Değişimi değil pardon. Çıkarımı söz konusu arkadaşlar. Bütün vidaları açma, açtığınızdan emin olun. Genelde şöyle etiketlerin altında arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Etiketlerin altında arkadaşlar vida yeri bulunuyor. Bazıları vidayı çıkaramıyor veya açamıyor. Ekipmanı olmadığı için tornavidası filan.
Bıçakla deneyin, herhangi bir şeyle deneyin arkadaşlar. Bütün vidalarını açtıktan emin olun. Arkadaşlar şu ayakların altında da genelde bazen vida bulunabiliyor. Onları da çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar paneli çektiğinizde anakartı ve üst paneli çekersiniz arkadaşlar. Kırarsınız. Bu yüzden denemeyin veya kendi model şeyinize göre bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.